Evet arkadaşlar, tırlar geldi. Bunlar boş tırlar. Şimdi manevra yapacak. Sağ tarafını açacağız.
Orçun ne yapıyorsun? İyi. Ben arabaları boşaltıyorum. Ben arabaları boşaltıyorum lan. Oğlum Kayseri'ye yük göndermeyeceğim. Tamam, araba plakasını yükleyeceğim. Bu adam boşaltacak şimdi. Seni benim orada yüklüyor. Oğlum Isparta'dan mal geldi şimdi. Bu depoya. Onu yükledi. Bu arabalar bizim orada yüklüyor.
yirmi plaka Denizli. Abi Mercedes'i alsana. Dışarıya.
Boşalttı. Nereye götürüyor?
Şöyle yana alırsan daha iyi olur. Şimdi makineyi çalıştıracağım ya, orada hareket edemem. Aleykümselam. Tırlar yatıyor, bunları pazartesi günü yükleyeceğiz. Bugün üç tane araba geldi. Diğer araba nerede abi?
Hemen geliyor. beş on dakikaya geliyor.
Kayseri'ye mi yükleyeceğiniz?
Şey ya, Kırıkkale.
Sunta mı? Aa müdür.
Bu mu?
Enişte.
Bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Bayram mübarek olsun.
Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört takım simpanzet vuruyoruz çünkü.
Serkan bu olan saymıyorum.
Bayramın mübarek olsun Hacı abi.
Ha?
Bayramın mübarek olsun.
Senin de.
O zaman diğer arabalar pazar günü gelecek.
Yarınları yarın gelsin.
Kaç araba? on bir araba mı?
Herhalde. Toplam on bir araba olması lazım. on mu on bir mi?
Ama yapacağım. Yapacağım. Delikanlı. Fabrikada yapacağım diyor. Fabrikada yapacağım diyor. Evet, ikinci arabaya başlıyoruz. Arkadaşlar. Abi geçen gece seni boşaltmadık mı? Gece mi boşaltmıştık seni? Yok, o da aynı böyle şimist dorse vardı da.
Çele, ben oradan namaz kılayım da gidelim.
Ezan okundu mu?
Bunun çatal boyu ne?
Bilmiyorum ki.
yüz elli mi?
Vallahi hiç bilgim yok. Ama bomu çok küçük yani Celal abi. beş tonluklarınki daha uzun, buna üç tonluğu takmış. Ya mesela şu paleti alıyorum ya, bunda bile zorlanıyor. Sonra dediler ki bunun bomu üç buçuk tonluk mu ne, toplama da. Evet, üçüncü arabaya başladık.
Vallahi Allah işi ver işte. Gidin amcam gidin.
Simpanzetlerini söküyoruz.
Hasan abi bana hindi Okan'la laf yedirecek. Vallahi billahi Hasan ettiğim işi de işlettirmem ya.
Lan boyun yok. Şey gibi boyun var hala konuşuyor.
Tamam seninkilere yetiyor bak bak. Şuraya oraya koydum.
Tamam, şimdi atacağım faturaları.
Görüşürüz.
Allah'a emanet. Çok sipariş var ha bayramdan sonra.
Lan ben ederim o kadar. Ben yüklerken bana bir sıkılacak şey
Bayramdan sonra çok sipariş var abi.
Bayramdan sonra gelmeyeceğiz.
olsun abi.
Yurt dışına başlıyoruz galiba.
Bizim işimiz mi?
Kim çekerse çeksin malı. Biz çekmeyeceğiz. Nasip. Biz çekmeyeceğiz galiba. Biz bayramın arkası gidiyoruz buradan. Gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz. Okan da gelmiyor.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Hayırdır?
Basıma çalışacağız galiba.
Bakıma buradan da gidiliyor.
Buradan yetmiyor. Buradan gidiyoruz. Tek kafamız.
Okan.
Gidiyoruz abi tamam.
Gidin.
Hadi hayırlı işler.
Herkes. Ben gelirim. Bana alo den. Neyse.
Bak sen onları satmadın, onlar seni sattı.
Önemli. Bu.